Merhaba krallar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi şey oynayacağımız şey çift tek oynayacağız da. Şimdi oynayacağız. Tabii ki de Surge oynayacağız çünkü Surge'umuz düştü. <clears throat> Golü açıyoruz. yirminci seviyeyiz. Geç. Kulüpte bir şey yok. Canlı maç var e-sporda. Yine e-sporda. Ee, şeyi var bugün Türkiye'nin yeni e Foot'un şeyi var. Foot e-spor var ya. Onun işte <clears throat> şöyle yaparsak <clears throat> evet, sesim şimdi daha iyi geliyordur belki. Şimdi bir iki açtık. Şöyle arkadaş olmaya çalışacağım. Arkadaş olmaya, arkadaş olursam daha iyi kazanıyorum şeyli gibilerle. Niye arkadaş olmuyorum? Hayır ya, Edgar geldi bir taraftan bir taraftan şey. Abi onun arkadaşı ol. Git be. Ah. Niye böyle oldu anlayamadım, bir anda gitti. Hayır ya, hayır ya, ya. Dynamike ya. Ya git şöyle onun arkadaş ol, bana gelince ben de arkadaş olmuyor ya. Geçen eksi sekiz yedim yani sekizinci oldum ve eksi yedi yedim. Nasıl oldu bu sefer sekizinci oldum, eksi beş yedim. Yapacağız yapacağız. Güzel bir arkadaş bulursak. Mesela gider kesin Leon falan bizim arkadaş o. Onlar da bu arada da çok iyi oynayamıyorlar Surge gibi. Ama Surge'ümü katmak isterim için. Tekrar bir kupa yapayım en azından. Şuraya arkadaş olmayı tek yapacağım. Arkadaş olduk mu? İki dost savaşıyor. Ben bu savaşlara asla giremem. Ne yapsam bilmiyorum. <clears throat> Saklanayım. Bir beş kişi kalana kadar. İnşallah beş kişi hızlıca kalır. Yoksa ben O bu. Ah be, burada mısın? Nice. Hadi be, dört kişi lütfen, dört kişi. Hadi be. Bir kişi daha be. Bir kişi daha. Hadi bir kişi. Hadi be. Olmaz mı? İlla ben öleceğim bari şu kenarda. Barley gitti. Üçüncü olur muyum? Emin değilim. Hiç olacağım zannetmiyorum. Ah be. Dördüncü olduk. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi gidiyoruz. Kupa kazanıyoruz yani. Aa, çiftli mi geldi? Hiç fark etmedim. Aa, hayır, bir tane kaldı. Yok mu be vereceğim? Ah be. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar <clears throat> eee, hepinize teşekkür ederim. Özellikle de bana abone alan arkadaşıma. Onun sayesinde yüz seksen sekiz abone olduk ve şu an içerik üreticisiyim. Bir böyle bir yıla kadar sürenin biraz sürenizi alacağım ama bir yıla kadar, yani bir yıl sonra kanalım daha da genişler inşallah o zamana kadar. O zaman size yani bir üç kişiye Brawl Pass dağıtabileceğim ama Brawl Pass Plus dağıtamayacağım. Onun için biraz daha bekleyeceğiz işte. Yani bir Brawl Pass Plus dağıtma, Brawl Pass Plus dağıtma, dağıtmış olmam lazım yani en az iki kez falan. Ama ondan önce de belki şey yapabilirim. Of, Spike var ya. Ya Spike öl ya, ya da hiç gelme. Abo, benim benim arkadaş gitti.
Bana gelmez değil mi? Abo, ya bir taraftan Leon bir taraftan şey sıkıştırıyor şimdi. Şuradan aba aba aba. Ya hayır ya. De kubarı gitti. Eksi beş. Ya yeter ya. En son bütün karakterleri tek tek döveceğim. Çok sinirlendim. Bir şey de çıkmıyor zaten. Çıksa bir kere sevineceğim de çıkmıyor işte. Ev, yani en az bir hafta iki haftadır efsanevi çıkmıyor. Gizemli yaklaşık bir aydır hiç çıkmıyor. Ender, Süper Ender. Destansı bile artık benden yani çok nadiren olmaya başladı. Efsanevi çok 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 oldu da gizem, gizemli efsaneden de daha kötü oldu. Gizemli artık hiç çıkmıyor. Efsane bile daha fazla çıkıyor. Yani tam gizemli oluyor bir basıyorum efsanevi gizemli de kalmıyor. Bazen artık efsanevi çıkmasın yeter gizemli çıksın diyorum, o da çıkmıyor. Yani o kadar bıktırıyorlar. Daha dokuz kişi var. Oo, şimdi ölsem eksi sekiz yerim. Şuradan bir tane baz çıkacak şuradan. Ama bak karşıda bir tane baz var gibi gördüm. Karşıda birisi vardı. Kim oldu belli değil. Ama ben onu hemen ah be. Mortis be. Mortis. Hadi be. beş kişi. Ruby. Kerem Kralı öldürdü Ruby. Hadi.
You are Stardust.
Sıfır yüklüyüm. Bu maç birinci olamayacağım. Kesin şimdi şuradan Dynamike çıkardı. Ya Dynamike alacaklar ya ben alacaklar. Ya Dynamike ya ben. Me o Dyna. Me o Dyna. Hmm. Edgar, Edgar var. on on beş yükte Edgar var. En az bir on on beş yük var adamda. Ya bana şuradan ultiyle dalacak. Abo yakaladım adamı. Adamın sanırım birkaç ultisi var. Uf be. Adam on iki gitti be ya.
Artı on kupa lazım. Yaparız mı? Yaparız. Yaparız mı? Yaparız. Güzel mi? Güzel mi? Yaparız mı? Yaparız. Mesela bak artı dört artı dört artı dört diye üç kez artı dört alırsak o artı on iki kupa bin iki kupa olur. Ya da mesela abo abo internet gitti, internet gitti, internet gitti, eksi sekiz eksi on, eksi sekiz eksi on geliyor. Abo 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 abo. Yapma lütfen, yapma lütfen, please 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 yapma. Çünkü sonu kötü olacak. Bu maç bittikten sonra arkadaşlar kapatmam lazım çünkü şey oluyor. İnşallah bu maç birinci oluruz. İkinci olsak çünkü dokuz yüz doksan dokuza kalacak ve çok sinirim bozulacak. Bu maç en azından yük topladık. Öbür maç hiç yükümüz, hiç yükümüz yoktu. Sıfır yükte Edgar'ı almaya çalıştık. Ama ikinci olduk, sıkıntı yok. Şimdi şuradan birisi çıkacak gibi. Tamam. Hadi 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 lütfen ya. Eksi iki yedik. Ah be. Yeter ya yeter. dokuz yüz doksana dokuz yüz seksen sekize düştü. Artık benim iki maç, bir maç artı on, diğer maç artı dört almam ya. Yani dördüncü olmam lazım bir kez. Bir kez birinci, bir kez dördüncü. Direkt abi ya yapma ya yapma ya. Yapacağım mı? Yapmadı, bravo. Abo ben dört dakika yani üç dakika içinde maç biter mi be? üç dakika içinde birinci. Şimdi bitiririm direkt kendimi öldürerek de olmaz. Yani mesela bak şimdi burada A F K bıraksaydım kendimi orada. yedi kişiyiz. Şöyle oynatıyorum da normalde A F K'yım. Mesela böyle kaldım. Ne olacak? yedi kişiye düştü. Uyarı falan verecek. Sonra bot oynayıp gitmezse böyle kalırsa ne olur? Zehir mi? Oo, zehiri gördüm biraz kenarlardan. Zehir geliyor. Ya zehir öldürecek yani ya beş, yani ya beşin ya altıncı yani ya yedi ya altı ya da beş. Hadi bakalım ne olacak kısmetimize. Hadi be. Oo, altıya düşürmüş ben. Yaklaştıkça. Sonra daha da bekliyorum. Hadi be hadi be. beş düşer mi be? beşe düşmüyormuş. O beşe de düşüyormuş. Ama dörde düşmez ve beşte ölüyorum. Biraz beklesem aslında. Ha bir çocuğu var.
Şuraya at be çocuğu. Hayır ya. Böyle bir temas yok ya. Neyse, artı altı dokuz yüz doksan dört. Evet, bu videodan bu kadar olsun. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma daha fazla abone olun. Sizleri seviyorum. Hadi bay bay.